Ergül Mobilya'dan alışverişe tek taş veya beş taş pırlanta yüzük hediye.
Yeni neslin tercihi artık Ergül Mobilya.
Yeni neslin sesi, yeni neslin tercihi. Ergül Mobilya.
Çok doğaldır. Herkes terler. Yeni Emotion doğal kaynaklardan elde edilen özler içerir. Alüminyum içermez, gözenekleri tıkamaz. Böylece doğal terleme dengesini etkilemeden ter kokusunu önler. Emotion.
Haber saatini noktalıyoruz sayın seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımız adına sevgiden ve barıştan yana kazançlı günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.